Herkese merhabalar. Size bu sefer ailece kısa bir kaçamak yaptığımız Toronto'ya 1,5 saat mesafede Elora kasabasından sesleniyoruz. Sıcakların yorduğu, yüksek faiz ortamının belirsizliğin stres yarattığı bu günlerde bize çok sık bir soru var. Faizlerin böyle yüksek olduğu bir ortamda alım yapmak mantıklı mı? Bu aslında zor bir soru ama peşinata hazır ve yeterli mortgage alma imkanı olanlara verdiğimiz cevap bizim şu şekilde. Düşük faiz ortamının olduğu ama emlak fiyatlarının nispeten yüksek olduğu bir piyasada alım yaptığımızda faizler tekrar yükseldiğinde alım yaptığımız yüksek fiyatı aynı kalıyor. Kısacası alış maliyeti hiçbir zaman değişmiyor. Ama tam tersine faizlerin yüksek olduğu bir ortamda ödemelerine gücünüzün yeteceği, orta uzun vadede ihtiyacınızı karşılayacak bir alım yaparsanız belki 2-3 sene mortgage taksitleriniz yüksek oluyor ama sonradan faiz oranları gevşeyip de yenileme yaptığınızda ödemeleriniz azalıyor. Hani nispeten ucuza aldığınız eviniz çok düşük maliyetli olarak yanınıza kar kalıyor. Bir de böyle düşünün bakalım, size mantıklı gelecek mi? Siz de düşüncelerinizi bizimle aşağıda yorum olarak paylaşırsanız çok seviniriz. Sevgiler.